İman edip salih amel işleyenlere diyor cennetler var. Altlarından ırmaklar akan köşkler var. Sadece iman edenlere değil, imanı salih amelle süsleyenler, Allah'ın razı olduğu işlerle uğraşanlar. Zaten şuurlu bir Müslüman salih amel işlemezse rahatsız olur. O iman onu rahatsız eder. Adama bakıyorsun Müslüman ama adamın hayatında salih amel hiç yok denecek kadar az. Mesela, misal bir insan Müslümanım dese diyor. Eyvallah, Allah'a iman ediyorsun, ahirete iman ediyorsun. Ama sadece cumadan cumaya Allah'ı hatırlıyorsun. Yani Allah sana yüz altmış sekiz saat vermiş, sadece yarım saatini Allah'a ayırabiliyorsun. Allah'ım çok işim var. Ben yoğunum. Ben yani müsait değilim. Allah'ım benden günde beş vakit falan isteme, kusura bakma. Bunu demiyor tabii. Dille bunu diyemiyor. Allah'tan korkuyor, insanların da kınanmasından korkuyor, onu diyemiyor dille ama hali onu gösteriyor. Sen dille demesen ne olur ki? Allah Azze ve Celle senin kalbini de biliyor, amelini de biliyor. yüz altmış sekiz saatin sadece yarım saati Allah'a ayırıyor. Bugün derste talebeleri ders verirken onu anlattım. Biraz meseleden fıkıh yapıyorduk. Şafii mezhebinde hani kan abdesti bozar bozmaz meselesi var ya. Şafilerde kan bozmaz ama kadın eli değse bozar. Öz hanımı bile değse ne oluyor? Yanlışlıkla bile değse ten tene temas ettiği anda ne oluyor? Bozuluyor. E, üzerinde elbise varken değse bozulmuyor. Ama ten tene değdince bozuluyor. Öz hanımı bile olsa. Çünkü nikah düştüğü için zaten evlenmiş. Nikah düşenler için bu hüküm. Dedim yani namaz kılmayan bir adamın dedim böyle bir meselede zaten sıkıntısı yok ki. <laughs> Adamın bu namaz kılanları ilgilendiren bir mesele. Adam Şafii ama namazı yok. Bu adamın <laughs> abdesti işi yok ki zaten. Ya e, hocam bizim meselede bozar bozmaz. Ya sen namaz kılmıyor ki. Sen niye soruyorsun bunu? Sen sadece cuma günü yarım saat dikkat etsen yeter. <laughs> Yarım saat de zaten e, iş yerinde abdest alıyorsan zaten karıyı kızı nerede göreceksin orada? Git cami mübarek. Senin onunla işin yok zaten. O namaz kılanlarla alakalı bir durum. Namaz kılanlarla alakalı bir durum. Yani Allah Azze ve Celle işte bize o kadar ömür vermiş. Haftada yedi gün vermiş. Günde beş vakit namaz emretmiş. Ama sadece yarım saat cumada iki rekat namaz kılarım. Bir de hutbeyi dinlerim. E, zaten sağ olsun Diyanet hutbesi de genelde insanları uyutuyor zaten. Gerçi bu hafta biraz şeydi, iyiydi. Ona da temas edeceğim inşallah. E, bitti bu kadar. E, benim Müslümanlığım Allah'ım kabul et bu kadar. Yani Müslümanlık bu mu? Bu kadar basit mi yani? Ondan sonra Allah'ım beni Hazreti Ömer'le aynı cennete koy. Hazreti Ebu Bekir'e komşu et ya Rabbi. He? Ondan sonra hocam bize de dua et. Ya hoca sana dua etsin de sen de hocaya dua et. Şimdi hocanın, hocanın da dua ihtiyacı var. Senin de ihtiyacı, hepimizin dua ihtiyacı var. Peygamber aleyhisselam bile Hazreti Ömer ya Resulallah Umre'ye gidiyorum. Müsaade et, Umre'ye gidiyorum. Hani Allah'a emanet ol, hakkını helal et dediğinde ne dedi? Eşrikni fi duaike ya Ömer. Beni duana ortak et ey Ömer. Yani duanda bana da yer ayır ey Ömer. Hazreti Ömer'den Efendimiz dua istedi. Demek dua istemek sünnetmiş. Peygamber bile olsan ne yapacaksın? Müslüman kardeşinden dua isteyeceksin. Halbuki kurban olduğumun duaya ihtiyacı mı var? Makamı Mahmud Allah ona vaat etmiş. Ondan daha üst mertebe yok zaten. Hani alsa duayı nereye çıkacak? Yok ki. Başka basamak yok zaten. Cebrail aleyhisselam bile Miraç gecesi Sidre-i Müntaha'ya geldi.
Ya Resulallah bundan öteye ben bir adım bile atamam. Atarsam yanarım dedi. Yani bana müsaade yok. Çünkü melekler Allah ne, neyi müsaade etmişse onu yaparlar. Neyi emretmişse onu yaparlar. Bana bundan sonrasında müsaade yok dedi. Cebrail Aleyhisselam'ın bile gidemediği yolda Peygamberimiz tek yürüdü. Hiç kimsenin gidemediği yere Allah onu aldı. Hiç kimseyi kabul etmediği huzur ilahiye Mevla onu kabul etti. Bu kadar üstün bir kul ama Umre'ye gidince ne diyor? Bana da dua et. Biz de şimdi hacı Umre'ye gidenlere dua et diyoruz değil mi? Bu zaten sünnettir. Sünnet olması ayrı bir, bir şey. Velev ki sünnet olmasa bile bizim ihtiyacımız var ya. Ben özellikle hacca gidenlere, mesela geçen bir hoca arkadaşın şey yaptık, gittiler. E, Diyanet e, imamıydı arkadaşımız medreseden bizim. O tabii Diyanet'e geçti sonradan da. E, dedim dua et. Arafat'ta dedim. Vakfe, Arafe gününde Arafat'ta vakfe duasında dedim beni ve ailemi mutlaka hatırla inşallah. Yani unutma demek doğru değil. Bir, bir şey söylerken kelimenin olumsuz tarafını değil de olumlu tarafını söylemek lazım, biliyor musunuz? Yani beni unutma değil aslında. Beni hatırla. Birine bir şey tembih ediyorsun ya. Bak bunu sakın unutma ha. Değil de bunu hatırla. Tamam mı? Bunu hatırla. Yani kelimenin e, çünkü tesiri vardır. Kelimenin tesiri vardır insan üzerinde, olaylar üzerinde. O yüzden bir şey söylerken olumlu tarafını, olumlu kısmını söylemek lazım. E zaten ağızdan çıkan söz insanın kaderini belirler. Allah kader yazmıştır eyvallah ama ağızdan çıkan sözler ne olur? Senin kaderin olur. Allah seni onunla imtihan eder. Gerçekten böyledir yani. Birçoğumuzun başına gelmiştir ha. Büyük konuşmuşsundur, böyle bir gaza geldin, böyle bir büyük konuştun, böyle bir erkeklendin biliyor musun? Asla şunu yapmam, asla buraya gitmem, ulan asla bunu almam dediğin ne varsa emin ol Azrail'le randevu saatin gelmeden önce Allah sana tükürdüğünü yalatacak. Mutlaka onu yapacaksın. O yapmam dediğin şeyi Allah sana yaptıracak. Çünkü sen acizsin. Yani sen kafana göre plan yapamazsın. Allah senin hakkında plan yapar. Geleceğe dair kesin şunu yapacağım, yapmam, almam, gitmem, etmem. Tükürdüğünü yalayacaksın. Geçen bir abi sohbetten sonra hocam diyor Allah geçen tükürdüğümü yalattı diyor. Hayatta diyorum kırmızı arabaya binmem, kırmızı kadın işidir, şöyledir, böyledir. Nefret ediyorum, hayatta binmem diyor, biliyor musun? O kadar diyor büyük konuşuyordum, astım kestim diyor. Geçen arabayı satmak zorunda kaldım. Araba lazım oldu, gittim kiralamaya. Gittiğim yer acil araba lazım. Gittiğim yerde beş tane araba var, beş de kırmızıydı diyor. <laughs> Mecbur kaldım, aldım bir tane. Ya, ya bu sadece çok basit bir örnek yani. Çok basit bir örnek. Allah Azze ve Celle parantez içinde insana tükürdüğünü yalatır. Tükürdüğünü yalatır. O yüzden hani büyük söz, şey, büyük lokmayı ama büyük söz konuşma diye bir atasözümüz var. Bu çok yerinde bir atasözüdür. Zaten orijinal atalardan, <laughs> bizim orijinal atalarımızdan gelen sözler zaten ya ayetlere ya da hadislere muvafık düşer. Ters düşmez. Hikmetli sözler değil mi? Mutlaka ayete, hadise muvafık düşer. Orijinal atalardan bahsediyoruz tabii. Burada parantez açıyorum yani.